Tipoti, Galima ve Pako'nun maceraları başlıyor. Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız bugün? Malzemelerimizi hazırladık mı bakalım? Hatırlıyor musunuz? En son sizlere sadece sayıları kullanarak bir kelime söylemiştim. Sonra da bir cümle. Onları çözebildiniz mi? Şimdi o sayıları tekrar söyleyeyim. İlk önce kelimeyle başlayalım. bir, yirmi dört, bir, yirmi dört, yirmi altı, yirmi bir, on dört. Evet, kelimemiz Atatürk. Ve şimdi de cümleye geçelim. Birinci kelime yirmi iki, on iki, yirmi dokuz, on iki. İkinci kelime dört, on sekiz, on dört. Üçüncü kelime yirmi iki, altı, yirmi yedi, on iki, yirmi sekiz, on sekiz, yirmi bir, yirmi beş, on altı. Neydi acaba bu cümle? Oo, neredeyse hepiniz bulmuşsunuz. Çok sevindim. Evet, sizi çok seviyorum yazmıştım mesaja. Biliyorum ve hissediyorum sizin de hem beni hem dostlarımızı çok sevdiğinizi. Sizlerden bu güzel sözleri duymak çok mutlu etti beni. Çok teşekkürler hepinize. Hadi bir oyun oynayalım. Çok kolay ve çok keyifli bir oyun. Bu oyunumuzda sadece yürüyoruz. Ben size nasıl yürümeniz gerektiğini söyleyeceğim. Örneğin tavşan gibi yürüyelim dediğimde hepiniz bir tavşan olup zıplayacaksınız. Ya da bebek yürüyüşü dediğimde yeni yürüyen bebekler nasıl yürüyorsa siz de o şekilde yürüyeceksiniz. Hadi bakalım, ayağa kalkıp evde kendimize geniş ve tehlikesiz bir alan bulalım. Başlıyoruz. Şimdi yaşlı bir insan gibi yürüyün. Şimdi maymun gibi yürüyün.
Dalgın bir insan nasıl yürürse hadi siz de öyle yürüyün. Şimdi robot gibi. Şimdi dev adam yürüyüşü yapın. Yeni yürümeye başlamış bir bebek gibi yürüyün. Tavşan yürüyüşü yapın. Ördek yürüyüşü. Hadi bir daha. Bir robot gibi yürüyün. Eğlendiniz mi? Çok sevindim. İsterseniz hikayeden sonra siz bu oyuna devam edebilirsiniz yine. E, hadi o zaman hikayemize kaldığımız yerden devam edelim. Hatırlıyor musunuz? En son bizim sıkı dostlar Ankara'daki arkadaşlarıyla Etnografya Müzesi'ne gitmişlerdi. Kapıda yine bir şifre vardı ve şöyle yazıyordu. Alfabemizde kaç tane harf vardır? Bu harflerin tamamını bir kağıda ya da deftere yazmalı ve öğrenmelisiniz. Kaçıncı sırada hangi harf olduğunu da harflerin altına yazmalısınız. Bulabildiniz mi alfabemizde kaç tane harf olduğunu ve onların kaçıncı sırada olduklarını? Benim mesajımı çözmüş olmanızdan anlamıştım zaten. Herkes bulmuş cevabı. Harika. Gelin bu harfleri ve sırasını birlikte tekrar edelim. A bir, B iki, C üç, Ç dört, D beş, E altı, F yedi, G sekiz, yumuşak G dokuz, H on, I on bir, I on iki, J on üç, K on dört, L on beş, M on altı, N on yedi, O on sekiz, Ö on dokuz, P yirmi, R yirmi bir, S yirmi iki, Ş yirmi üç, T yirmi dört, U yirmi beş, Ü yirmi altı, V yirmi yedi, Y yirmi sekiz, Z yirmi dokuz. Evet, alfabemizde tam yirmi dokuz harf var. Yazdıysak cevapları, sözlerimizi söyleyip gönderelim.
Uç uç Tipoti'ye, uç uç Galima'ya, uç uç Pako'ya, uç uç büyük anneye. Cevap için teşekkür ediyorlar. Harflerin sıralamasını nereye yazdıysanız o yanınızda olsun lütfen. Her an çözmemiz gereken bir şifre gelebilir. Müzenin kapısı açılmış, girebilmişler içeriye ve gezmeye başlamışlar. Hayran kalmış hepsi gördüklerine. Anadolu kültürüne dair birçok örneğin sergilendiği bir müzeymiş burası. İçeride Anadolu'nun çeşitli yörelerinden getirilmiş halk giysileri, süs eşyaları, ayakkabılar, takunyalar, eski çorap örnekleri, peşkirler, bohçalar, gelin kıyafetleri, yatak örtüleri, halılar, kilimler, kısacası önceden kullanılan birçok eşyaya dair örnekler varmış. İnsanların önceden kullandıkları eşyaları görmek çok ilginç gelmiş hepsine. En son gezme sırası müzenin iç avlusuna gelmiş. Buranın duvarlarında Mustafa Kemal'in fotoğrafları varmış. Bir de avlunun içinde etrafını çevirdikleri bir alan varmış. E, burası ne? Diye sormuş Tipoti. Ümit fotoğrafların önünde durarak Mustafa Kemal'in bu ülke için yaptığı her şeyi anlatmış önce. Fotoğrafları sırayla gösterip anlatmaya devam etmiş. Hem vatanı korumak için mücadele etmiş Mustafa Kemal, hem de gelişebilmesi için birçok yenilik yapmış. Bu yeniliklerden bir tanesi de soyadı kanunuymuş. Bu kanunla artık herkesin bir soyadı olmuş. Türk halkı da Mustafa Kemal'e Türklerin atası anlamına gelen Atatürk soyadını vermiş. Tüm bunları yapabilmek için gece gündüz demeden çalışmış. Ve en sonunda bedeni yorgun ve güçsüz düştüğü için çok hastalanmış. Hastalığının son dönemlerinde İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'ndaymış. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde ölmüş. Sadece Türk halkı değil, tüm dünya çok üzülmüş onun ölümüne. İşte Atatürk öldükten sonra onun mezarını buraya, yani Etnografya Müzesi'ne yapmışlar. Anıtkabir'in yapılabilmesi uzun yıllar sürmüş çünkü. Anıt mezarın yapımı tamamlandığında da Atatürk'ü Anıtkabir'e taşımışlar. Ama burayı değiştirmek istememişler. Aynı şekilde bırakmışlar. Diye tamamlamış sözlerini Ümit. Hepsi biraz hüzünlenmişler. Otobüse bindiklerinde hiçbirinden ses çıkmıyormuş. Bir süre sonra durmuş otobüs ve yürümeye başlamışlar. Bir girişe gelmişler. Yine bir şifre varmış ve şöyle yazıyormuş.
Girmek istiyorsan içeri, bulmalısın bu sayılarda gizli olanı. Sayılarsa şöyleymiş. bir, on yedi, on bir, yirmi dört, on dört, bir, iki, on iki, yirmi bir. Çözebilecek misiniz bu şifreyi? İsterseniz burada kaydı durdurarak cevabı bulup yazabilirsiniz. Harflerin sıralamasını yanınıza almayı unutmayın. Ve geri gelmeyi de. Bulabildiniz mi cevabı? Dostlarımıza yardım edebilecek misiniz? Evet! Doğru cevap Anıtkabir. Yazdığımıza göre gönderebiliriz. Uç uç Tipoti'ye, uç uç Galima'ya, uç uç Pako'ya, uç uç Büyükanneye. Çok şaşırmış dostlarımız. Buranın Anıtkabir olduğunu hiç tahmin etmiyorlarmış çünkü. Girişten de geçebilmişler. Teşekkür ediyorlar hepinize. Geniş ve uzun bir yolda yürümeye başlamışlar. Burası Aslanlı Yol, demiş Evren. Çok etkileyici ve büyükmüş Anıtkabir. Hem Atatürk'ün mezarını ziyaret etmişler, hem de müzeyi gezebilmişler. Elbette gezdikleri her yerde olduğu gibi burada da fotoğraflar çekmişler. Yeniden Aslanlı Yol'dan geçerek otobüslerine binmişler. Otobüsle Ankara'nın tarihi ve turistik yerlerinin bazılarını gezmişler. Ankara Kalesi, Güven Park, Kuğulu Park, Hamamönü ve Kızılay Meydanı'nı gezerek Ankara yemeklerinden yemek için bir lokantaya gitmişler. Kapıda şifre yokmuş bu kez. Ama bekleyen bir garson varmış. Tahtada yazılı bir sözü göstererek "Ancak bu tekerlemeyi söyleyenleri alabiliyoruz içeriye," demiş. Şöyle yazıyormuş tahtada. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki boş su şişesi. Hepsi çalışmaya başlamışlar. Bizimkiler epey yavaş okuyabiliyorlarmış. İçeriye giremeyeceklerini düşünüyorlarmış. Ne dersiniz? Biz onlar için ezberleyip söyleyebilir miyiz tekerlemeyi? O zaman hadi birlikte çalışalım. Önce ben, durduğumda da siz söyleyin, olur mu? Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi. Ortadaki boş su şişesi. Hadi bir daha. Şu köşe yaz köşesi. Şu köşe kış köşesi. Ortadaki boş su şişesi.
İşte açıldı kapı. Lokantaya girdiklerinde orada Ankara'nın ünlü yemeği olan bici aşı ile şibit tatlısını yemişler. İkisini de çok sevmişler. Sonra akıllarına Ankara'dan sonra gidecekleri yeri belirlemek için kura çekmek gelmiş. Hepinizin gönderdiği şehirleri tek tek yazarak kesenin içine koymuşlar. Büyük anne elini kesenin içine sokmuş, keseyi sallamış ve oradan bir kağıt çekmiş. Ankara'dan sonra nereye gideceklermiş biliyor musunuz? Sayılarla veriyorum. Bakalım kimler bulacak? on, bir, yirmi dört, bir, yirmi sekiz. Tekrar ediyorum. on, bir, yirmi dört, bir, yirmi sekiz. Bulabildiniz mi? Evet! Hatay iline gideceklermiş. Deniz, aha benim annem de Hataylı. Biz yazları oraya gideriz. Çok güzeldir. Hem tarihi hem de doğal güzellikleri çoktur. Yemekleri de çok lezzetlidir. Çok seveceksiniz orayı çok, demiş. Benim bir fikrim var. Bakalım siz de beğenecek misiniz bu fikrimi? Hani bazı kitaplarınızın arkasında harita vardı. Hatırlıyor musunuz? Şimdi eğer boya kalemleriniz varsa onları kullanarak haritada bir renk oyunu oynayalım. Bunun için illeri benim söylediğim renge boyamanız çok önemli. Şimdi Hatay ilini bulup onu kırmızıya boyar mısınız? Başkentimiz Ankara ilini de turuncu renge boyayalım. Evet, Hatay'ı kırmızıya, Ankara'yı da turuncuya. Bakalım bizim sıkı dostlar her yeri gezdiklerinde haritada nasıl bir görüntü oluşacak? Arkadaşlarımız çok yorulduğu ve saat de geç olduğu için evlerine dağılmışlar. Ertesi sabah erkenden kalkmışlar. Büyük anne kahvaltıdan önce spor yapmak istemiş. Tipoti ve Pako da büyük anneye katılmak istemişler. Birlikte kollarını yukarı kaldırmışlar, öne uzatmışlar, yanlara açmışlar. Sonra beş defa zıplamışlar. Sonra da sırayla bacaklarını bir öne, bir yana, bir de arkaya uzatmışlar. Siz de yapmak ister misiniz? E hadi kalkın o zaman. Önce iki kolumuzu yukarı kaldırıyoruz. Öne uzatıyoruz. Yanları açıyoruz. Şimdi beş defa zıplıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sıra bacaklarımızda. Önce sağ bacağımızı öne, yana ve arkaya açıyoruz.
Şimdi de sol bacağımızla aynısını yapıyoruz. Öne, yana ve arkaya. Bizimkileri dikkatle izleyen Galima, "Siz spor yaparken ben bir şey fark ettim. Öğretmenimizin bahsettiği bir şeyi. Ama adının ne olduğunu bir türlü hatırlayamıyorum. Kollarınızı yana açar mısınız? Bakın şimdi kolunuzla vücudunuz arasında bir boşluk oluştu. Şimdi de kollarınızı yukarı kaldırın. Yine kollarınızla vücudunuz arasında bir boşluk var. Hem vücudumuz hem kolumuz omuzdan birleşmiş iki düz çizgi gibi. Bacaklarınızı açınca da arada bir boşluk oluştu. Bacaklarımız da bir tarafı birleşik iki çizgi gibi. Öğretmenimiz söylemişti bunun adını bize ama ben bir türlü hatırlayamıyorum," demiş üzgün bir ses tonuyla. Büyük annesi gülmeye başlamış. Bak parmaklarımıza, onlar da düz çizgiler gibi. Parmaklarımızı açtığımızda onların arasında da bir aralık olduğunu görüyoruz. Pencereyi görüyor musun? Menteşe onları birleştiriyor. Açıp kapattığımda arada bir boşluk oluşuyor. Bu kapıda da oluyor. Hatta tavana bak. Tam köşeye. Orada da bir aralık göreceksin. Ağaç dallarında da var aynısı. Karşıdaki ağaca bakın, demiş. Evet evet demiş Galima. Demek sen de biliyorsun. Başlangıç noktası aynı olan iki ışının arasındaki açıklık. Neydi onun adı? Lütfen söyler misin büyük anneciğim? Demiş. Tabii söylerim. Bir, dört, on bir. Cevabı üç harften oluşan bir kelime bu. Hadi sen bul adını. Bak bir daha söylüyorum. Bir, dört, on bir. Siz anlayabildiniz mi büyükannenin ne yazdığını? Aha, duydum. Birileri bulmuş doğru cevabı. O açıklığın adına açı deniyormuş. Kahvaltıya indiklerinde Tipoti heyecanla "Buldum, masada da açılar var" diye çığlık atmış. Galima önünde duran defteri göstererek "Defterinde de var, görüyor musun?" demiş. Açı bulma çok eğlenceli bir oyun galiba. Hikaye bittikten sonra siz de vücudunuzdaki ve çevrenizdeki açıları ailenize gösterin, olur mu? Bizimkiler kahvaltıdan sonra parka gitmişler. Orada da açı bulmaya devam etmişler.
Arkadaşlarıyla buluşup Ankara'nın ilçelerinden birine gitmek için yola çıkmışlar. Biraz yol gittikten sonra manzarası harika bir gölün yanında durmuş otobüs. Burası Nallıhan Kuş Cenneti. Biliyor musunuz? Burada yüz doksan bir farklı türde kuş görülmüş, demiş otobüsün şoförü. Hem kuş cennetine hem Nallıhan'a dair bilgiler vererek gezdirmeye devam etmiş onları. Sonra Ankara'nın diğer ilçesi olan Beypazarı'na gitmişler. Müzeyi, kaplıcaları ve evleri gezip hediyeler almışlar. Ve yeniden yola çıkmışlar. Çocuklar nereye gideceklerini sormuşlar. Burada malzemelerinize ihtiyaç duyabilirsiniz. Geliyor. Şoför birinci kelime yirmi dört, yirmi beş, yirmi dokuz. İkinci kelime sekiz, on dokuz, on beş, yirmi altı. Bundan sonrasını siz bulmalısınız demiş gülerek. Sizce neresi olabilir burası? Tekrar edeyim ben. Birinci kelime yirmi dört, yirmi beş, yirmi dokuz. İkinci kelime sekiz, on dokuz, on beş, yirmi altı. Evet, doğru bildiniz. Tuz Gölü yazıyormuş. Sonu görünmeyen kocaman bir gölün yanında durmuş otobüs. Burası Türkiye'nin en büyük ikinci gölü. Çok tuzlu olduğu için de adı Tuz Gölü. Türkiye'de kullanılan tuzun neredeyse yarısı buradan çıkarılıyor. Bu göl Konya, Ankara ve Aksaray illerinin kesiştiği yerde bulunuyor. Göl suyunun bazı hastalıkları iyileştirdiği söyleniyor. Ayrıca burası UNESCO Dünya Mirasları listesinde yer alıyor. Ve buranın bir de ilginç bir efsanesi var, demiş ve efsaneyi anlatmaya başlamış. Efsaneye göre çok eski zamanlarda şimdiki Tuz Gölü'nün olduğu yerde cimri, kötü ve yaşlı bir kadına ait geniş ve bereketli bir üzüm bağı varmış. Günlerden bir gün bu bağın önünden yaşlı bir derviş geçiyormuş. Yorgun düşen, susuz ve aç kalan derviş bağı görünce yaşlı kadından bir salkım üzüm istemiş.
Yaşlı kadınsa, "Bu yıl bağım hiç üzüm vermedi" diye kemküm edip yalan söyleyerek üzüm vermemiş yaşlı dervişe. Derviş bu cimrilik karşısında şaşkına dönmüş ve yalan söyleyen kadına sinirlenerek "İnşallah tuz ve su olsun buralar" demiş. Bunun üstüne bu kadının bereketli ve geniş bağı zaman içinde bir tuz gölüne dönüşüvermiş. İşte efsanesi de böyle diye tamamlamış şoför. Bizimkiler Tuz Gölü'nün hem efsanesinden hem de güzelliğinden çok etkilenmişler. Bu görüntüleri hatıra olarak saklamak için bol bol fotoğraf çekmişler. Birlikte gezip yeni yerler gördükleri ve eğlendikleri için çok mutlularmış. Ama ayrılık zamanı yaklaştığı için de bir o kadar hüzünlü. Yolda birbirlerinin adreslerini ve telefon numaralarını almışlar. Derin bir sessizlik olmuş otobüsün içinde. Üzgün bir şekilde dışarıyı izleyen Tipoti birden "Biliyor musun, elektrik telleriyle direklerin birleştiği yerde de açı var" demiş Galima'ya. Yolların birleştiği yerde de birden bir açı görmüşler ve hüzünleri biraz dağılıvermiş. Ay, açılar her yerdeymiş gerçekten. Ve derken yol bitmiş ve bizimkiler Ankara'ya gelmişler. Şoföre "Bizi gezdirdiğiniz ve bize güzel bilgiler verdiğiniz için teşekkür ederiz" deyip otobüsten inmişler. Hiç ayrılmak istemeseler de arkadaşlarıyla vedalaşıp otellerine gitmişler. Çok şanslı olduklarını, ne kadar iyi kalpli arkadaşları olduğunu ve onları çok özleyeceklerini konuşmuşlar kendi aralarında. Yeni gittikleri yerde de böyle iyi kalpli arkadaşlarla tanışacakları için çok heyecanlılarmış. Ve tabii ki Türkiye'nin yeni bir ilini görecekleri için de. Şimdi Hatay'daki arkadaşlarımız sıklıkla gökyüzüne bakmayı unutmasın. Belki bizim sıkı dostları halılarıyla uçarken görebilir. Belki de onlarla tanışabilirler. Ne kadar güzel olur. E bizim de veda vaktimiz geldi. Yeniden buluşana kadar kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bugün sizinle bu programı hazırlamamıza yardım edenleri paylaşayım öyleyse. Size anlattığım bu birbirinden heyecanlı macera hikayelerini Köy Okulları Değişim Ağı Derneği'nden Gülsüm Öğretmen yazıyor. Ben, yani Gökçen, onun yazdıklarını size ulaştırmak için seslendiriyorum.
Şu an duyduğunuz müzik var ya, işte onu da Can Emre Uygan hazırladı. Emeği geçen ve ismini söyleyemediğimiz herkese çok teşekkür ediyoruz. Dinlediğin için de sana. Hoşça kal.